Hayır, ben insan değilim oyununu çoğunuz biliyorsunuzdur. Hikayesini özetleyecek olursak güneşte beklenmedik bir sıcaklık yükselişi oluyor ve gündüzleri dışarı çıkmak imkansızlaşıyor. Ve komşumuz bize bazı insanların garip davranmaya başladığını duydum. Hatta insanlar birbirlerini öldürüyormuş diyor. Tek başına kalmak çok tehlikeli. Yoksa bu delirmiş insanlardan biri gelir ve yalnız olduğun için seni haklayabilir diyor. Bu korkunç durum karşısında komşumuza ne yapacağımızı sorduğumuzda ise bize hiçbir şey yapamayız. Gündüzleri evde durmalıyız. Akşamları da gelen insanlara karşı dikkat etmeliyiz. Hükümet bu durumu çözene kadar böyle devam edecek diyor. Bunun ardından uyumaya gidiyoruz ve sabah haberleri izliyoruz. Haberlerde bilim insanları araştırmalara devam ediyor. Dışarıda tabii ki dolaşabilirsiniz ama güneş ışınlarına doğrudan maruz kalmayın diyor. Akşam olduğunda ise kapımıza garip bir yabancı geliyor. Daha önce bir barda sığındığını ama oradaki insanlarla kavga etmeye başlayınca oradan uzaklaşıp kalacak bir yer aradığını söylüyor. Bu garip adama ziyaretçi olarak mı geldiniz diye soruyoruz. Burada sıkıntı çıkarır mısın dediğimiz zaman hayır, ben o canavarlardan birisi değilim. Size sorun yaşatmam diyor. Onu içeri alıyoruz ama kapımız yeniden çalıyor ve bu defa daha garip görünümlü birisi geliyor. Vücudunda sorun var gibi olan bu kadın televizyonu izledim ve dışarıda kalmayın diyordu. O yüzden kalacak bir yer arıyorum diyor. Ona neden dışarıda gezdiğini ve kalacak bir yer aradığını sorunca aslında evimde ziyaretçiler vardı. Ama kimin aklına gelirdi ki birlik olup beni evden kovdular diyor. Kadının garip duruşundan şüphelenip içeri almayabilir veya içeri girmesini söyleyebilirsiniz. Ama şunu unutmayın, komşumuz bize evde yalnız olmamamız gerektiğini söylemişti. Ben her iki ihtimali de sizler için bu videoda göstereceğim. Kadınla konuşmamızdan sonra pencerelerden dışarıya bakıyoruz ve dışarıda oyun oynayan gençleri görüyoruz. Diğer camda ise komşumuzun evi görünüyor ve ışıklarının açık olduğunu, akşam yemeği için hazırlandıklarını görüyoruz. Ve yatağa gidip gözlerimizi haberleri izleyerek açıyoruz. Ama bu defa farklı bir durum var. Haberlerde insanların telaşından bahsediyor. Hava sıcaklığı giderek artmış ve bazı görgü tanıkları topraktan insanların çıktığını söylüyor. Onlara visitors yani ziyaretçiler diyorlar. Ve haberci görgü tanığının söylediğine göre toprak altından çıkan ziyaretçilerin dişlerinin bembeyaz olduğunu söylüyor. İnsana birebir benzeyen bu ziyaretçileri ayırt etmenin tek yolunun dişlerinin mükemmel görünmesi olduğunu açıklıyor. Bu haberi duyar duymaz tabii ki evimizdeki misafire gidiyoruz ve ona haberleri söylüyoruz. Evimize ilk gelen uzun boylu bu adam, evet haberleri duydum. Bembeyaz dişleri olan insanlar ziyaretçidir diyorlar. Tam bir saçmalık. Onlar birbirimizi öldürmemizi istiyor diyor. Ama yine de şüphelerimizi gidermek için dişlerine bakmak istiyoruz. Ve adamın dişleri fırçalamamaktan olsa gerek bakımlı ama sarı çıkıyor. Bunun ardından sana söylemiştim. Ben onlardan birisi değilim diyor. Ve hava kararınca yine kapımız çalıyor. Bu defa kalın giyinmiş montlu bir hanımefendi karşımızda duruyor. Biz daha söze girmeden şimdiden sana söyleyeyim, sıcaktan korkmuyorum ama kalacak bir yer arıyorum diyor. Biz de bu sıcağa rağmen nasıl pişmiyorsun dediğimiz zaman ben zaten hep üşürüm. Bu ceketle bile soğuk hissediyorum diyor. Bunun psikolojik olduğunu anlıyoruz çünkü ya kıyafetlerimi çıkarttığımda ölmezsem ve daha çok acı çekersem diyor. Bu konuşmadan sonra kadını içeri alıyoruz. Daha sonra kapımız yeniden çalıyor ve dışarıda şişman bir adamın alaycı şekilde güneşin etrafı temizlediğini, bizlerin bunu yapmak için korkak olduğumuzu ama şimdi güneşin bu fırsatı bizlere verdiğini dinliyoruz. Bu garip konuşmadan sonra ona uzaklaşmasını söylüyoruz.
Hemen ardından pencereye gidiyoruz. Dışarı baktığımızda dev ve korkunç birisinin sokakta öylece durduğunu görüyoruz. Karakterimiz korktuğunu söylüyor ve evin diğer penceresini açtığımızda ise daha önce oynayan gençlerin cansız bedenlerini görüyoruz. Yatak odamızın penceresinde ise komşumuzun kızıyla oynadığını görüyoruz ve yatağımıza geri dönüyoruz. Sabah yine haberleri açtığımızda spiker ziyaretçileri insanlardan ayıran yeni bir şey bulduğunu söylüyor. FEMA ismi verilen devlet çalışanları toprak altından çıkan ziyaretçilerin tırnaklarının topraktan dolayı kirli olduğunu, hatta bir hastane çalışanı hemşirenin tırnaklarının kirli olmasından dolayı incelemeye alınınca saldırgan tavırlar sergilemesi bunun doğru olduğunu işaret ediyor diyor. Bu haberi duyunca evimizdeki misafirlere gidiyoruz ve öğrendiğimiz bilgiler ışığında onları sorguya çekiyoruz. Eve son aldığımız kadının dişlerine baktığımız zaman kusursuz ve bembeyaz olduğunu görüyoruz. Hemen ardından ellerine bakmak istediğimizde tırnaklarının çok kirli olduğunu fark ediyoruz. Yani iki kanıt da onun ziyaretçi olduğuna uyuyor. Bu durumda kadını vurmak zorunda kalıyoruz. Ve evimize ilk gelen adamın ellerini göstermesini istiyoruz. Adamın elleri tertemiz ve herhangi bir sorun varmış gibi görünmüyor. Hava tekrar kararınca kapımız çalıyor. Bu defa dışarıda kıyafeti olmayan ve sürekli gülümseyen bir adam var. Kim olduğunu sorduğumuzda cevap vermek yerine evde her şey yolunda mı diyor ve evde tek olup olmadığımızı soruyor. Evde başkaları da var dediğimiz zaman evet içeriden sesler geliyor ama bir gün yalnız kalacaksın diyerek gidiyor. Komşumuzun bahsettiği gibi evde birisi olmazsa ziyaretçiler gelip bizi avlayabilir. Daha sonra bir kız ve sırtında taşıdığı erkek arkadaşını görüyoruz. Kıza neler olduğunu sorduğumuzda erkek arkadaşının rahatsızlandığını, yardıma ihtiyacı olduğunu ama kimsenin yardım etmediğinden dolayı çoktan öldüğünü söylüyor. İzin verirse evde dinlenmek istiyor ama kim ölü birisini sırtında taşır ki diyerek onu reddediyoruz. Burada dikkat ederseniz erkek arkadaşının ağzı açık ve dişleri beyaz değil. Yani kız onu güven kazanmak için kullanıyor da olabilir. Ama bunu düşünmeye vakit olmadan kapı tekrar çalıyor ve güleç yüzlü bir adam geliyor. Adam herkes telaşlı ama sen kalbinin söylediklerine göre hareket ediyorsun. Çok aptalsın ama bunu görmezden geleceğim. Hadi beni içeri al diyor. Ama onu reddettiğimiz zaman pekala o zaman ben de komşuna giderim diyor ve uzaklaşıyor. Hemen ardından bir doktor kapımızda beliriyor ve bu olaylar başladığında hastanede sığındığını, oradaki yaralılara yardım ettiğini söylüyor. Daha sonra içeri giren ziyaretçilerin kargaşa çıkartıp birkaç kişiyi öldürmesinden dolayı kaçtığını ve sığınacak bir yer aradığını söylüyor. Onu içeri davet edip pencereleri kontrol ediyoruz. İlk pencerede askerler etrafı geziyor ve biraz olsun rahat hissediyoruz. İkinci pencerede ise FEMA çalışanları ölmüş olan gençleri kaldırıyor. Son pencerede ise FEMA çalışanları komşumuzun evinin etrafında araştırma yapıyor ve acaba deney yapmak için bir yer mi arıyorlar diyerek daha da güvende hissediyoruz. Sabah olunca haberlerde ziyaretçileri insanlardan ayıran bir diğer özelliğin gözlerinin kırmızılaştığını, bunun sebebinin güneş olduğunu öğreniyoruz. İlk misafirimizi sorguladığımızda sürekli haberlere inanıyorsun. Ya uykusuz kaldıysam ya da ağladıysam ne olacak diyor. Ama ısrar ettiğimiz zaman gözünü gösteriyor ve sorun olmadığını görüyoruz. Doktorumuza geldiğimizde ise sırasıyla dişlerini, ellerini soruyoruz ve dişleri kusursuz, bembeyaz ama onların takma olduğunu söylüyor. Elleri ise tertemiz ama gözüne baktığımız zaman kırmızı değil fakat çift göz bebeği olduğunu görüyoruz. Bunun bir kusur olduğunu, bu yüzden görüşün iyi olmadığını bize söylüyor. Akşam olunca kapımıza FEMA çalışanı geliyor Ve ziyaretçi olup olmadığını anlamak için evlerden bir kişi aldıklarını söylüyor. Böylece onları inceleyip normal insan olsa bile kanıt topladıklarını söylüyor. İtiraz etsek bile doktor alıp gidiyor. Ardından komşumuzun kızı geliyor ve evlerine bir kargaşa çıktığını, içeri aldıkları ziyaretçilerin babasını öldürdüğünü söylüyor. Evden kaçmaya çalıştığında ise ziyaretçilerin sadece arkasından kahkaha attığını söylüyor. Onu içeri davet ediyoruz ve kapımıza gizemli bir adam geliyor. Adam bu mahalleden olmadığını, bir sürü ev gezdiğini ve ziyaretçilerin insanları öldürdüğünü, onların insanlar gibi davranmaya başladığını söylüyor. Ziyaretçilerin artık yok edilmesi gerektiğini söyleyip aynı şeyi bizim de istediğimizi söylüyor. Sen de onları fark edince vurmuyor musun dediği zaman güvenini kazanıyoruz ve içeri alıyoruz. Pencereleri kontrol ettiğimizde ise evimizin yanındaki askerlerin hepsinin öldüğünü görüyoruz. İkinci pencerede ise uzun boylu yaratığı görüyoruz ve elinde askerlerden birinin kafasını tutuyor. Bu bizi oldukça korkutuyor ve üçüncü pencerede ise komşumuzun evinin beyaza boyalı olduğunu ama şimdi yanmış ve siyaha dönmüş olduğunu söylüyoruz. Küçük kız oradan kaçtıktan sonra evdeki kargaşa sırasında yanıp kül olmuş. Ertesi gün haberlerde ziyaretçilerin fotoğraflarda bulanık çıktığını öğreniyoruz. Eğer evinizde bir ziyaretçi olduğundan şüphe ediyorsanız fotoğrafını çekin diyor ve biz de misafirlere uyguluyoruz. Uzun boylu misafir önce istemese de resmini çekiyoruz. Ama bir sorun olmadığını söylüyor karakterimiz. Daha sonra yeni gelen misafirimize dişlerini, ellerini ve gözlerini soruyoruz. Dişleri kusursuz beyaz ve tırnakları kirli ama gözü normal. Bunların ardından resmini çekmek istediğimizde hayır, flash beni rahatsız ediyor, izin vermiyorum diyor ve onu vurmak zorunda kalıyoruz. Kapımız tekrar çalıyor. FEMA çalışanı gelip bir kişiyi daha almak zorundayız diyor. Neden diye sorduğumuzda ise örnekler yetersiz diyor ve uzun boylu arkadaşımızı alıp gidiyor. Kapı yeniden çalıyor ve bu defa garip kıyafetsiz adam geliyor. Evde yine yalnız olup olmadığımızı soruyor. Biz de evde birileri var diyoruz. Sadece küçük bir çocuk olduğunu bilmese de sesleri duyunca yine gidiyor. Ve tekrar camlara baktığımızda ise direğe asılmış bir adam görüyoruz. Diğer pencerede ise çomağa asılmış bir iskelet var. Ve son pencerede ise komşumuzun evinden hiç iz kalmadığını görüyoruz. Ve tekrar uyumaya gittiğimizde ise karakterimiz artık dışarı çıkamam. Kendimi buraya hapsedip bu kaos bitene kadar burada beklemeliyim. Belki biraz daha yaşarım diyor ve oyun bitiyor. Şimdi gelelim diğer karakterlere. Tüm karakterlerin kendine has bir hikayesi ve özelliği vardı. Kambur kadın ziyaretçiler tarafından kovulmuş ve televizyonun söylediği bütün özellikleri taşıyordu ama zararsızdı. Ceketli kadın sıcaktan şikayet etmiyordu. Televizyondaki özellikleri taşıyordu ama zararsızdı. Uzun boylu adamımız ise hiçbir özelliği taşımıyordu ama ziyaretçileri ayırt eden özellikleri kabul etmiyordu. Bütün bu zararsız ama tariflere uyan insanlar ölmek zorunda mıydı? İnsan diyorum çünkü yaratık, uzaylı veya toprak altından çıkan insana benzer varlıklar hiç var olmamıştı. Her şey görgü tanıklarının söylenip insanların telaşa kapılmasıyla başlamıştı. Uzun boylu adamın dediği gibi ya gözlerim uykusuzluktan kırmızıysa, eğer eve gelen sevgili çifti davet edersek kıza gözlerini sorduğumuz zaman gözleri kırmızı görüyorduk. Ve bize bu dünyada insanların ağlamasına izin yok mu diyordu. Söylenen tüm bu ziyaretçi özellikleri aslında insanlarda var olan özelliklerdi. Bu yüzden FEMA çalışanları araştırma yaptıklarında bir şey bulamıyordu. Öte yandan eve gelen gizemli adam ise evlerdeki ziyaretçileri bulup öldürmeliyiz diyordu. Ama diğer evlerdeki kargaşalardan dolayı kendisine başka ev aradığını söylemişti. Aslında bu adam kargaşa çıkartan kişinin ta kendisiydi. Çünkü sürekli sorduğumuz zaman sorulara yalan cevaplar veriyordu Ve evdeki düzeni bozmaya çalışıyordu. Kaostan keyif alan birisiydi aslında. Bu yüzden ziyaretçileri öldürmeliyiz derken seviniyordu. Oyun bizlere şüphenin nelere yol açabileceğini gösteriyordu aslında. Haberlerde gördüğümüz şeylere hemen inanıp neler yapabileceğimizi gösteriyor. Ve bu yüzden oyunun ismi Hayır Ben İnsan Değilim. Çünkü biz masum olan insanları öldüren bir kişiyiz. Oyun kontrolü izlediniz efendim. Bir diğer oyunda görüşmek üzere.